Larine ile başlayacağım ben. Teyze oğlu sen ne atacaksın?
Günaydın beyler.
Günaydın Ali abi. Hoş geldin. Hayırlı sabahlar.
Ha bu gençlerin ortası yok mu?
Sabah hemen atar.
Siz elinizle mi yakalayacaksın balığı?
Yok, ben kameramanım.
Gençler, ben biraz atarım.
Hı? Kameraman var. Orta yere konmaz.
Onlar.
Haluk sen ne iş yapıyorsun abi?
Ben kameramanım.
Kameraman mısın?
Evet.
Sen Hüseyin?
İçerisinde onlar atar.
Oltamız var evde.
Oltacı. Evet. Hüseyin'in oltası var. Benim iğnelerim sağlam. Sarı kuyruk onu yer dayı.
Ye ye ye.
Yesin işte. Yesin ya.
Aha sağ Mika.
Hii. Çok tehlikelisin Mike.
Sağ.
Nerede o iflah olmaz balıkçılar?
Aha bak burada.
Kardeş biz balığa gitmiyoruz. Balık bize geliyor ya.
Buraya gelecek, yanımıza geliyor.
Balığa gitmiyorum. Sokağa çıkma yasağı var. Bir yere gidemeyiz Ahmet.
Evet.
Balık bize gelecek. O balık bize gelecek kardeşim ya.
Aynen.
<laughs> Vay be.
Bekliyoruz.
Vallahi teyze sen yeni düştün galiba.
Aynen biraz erken çıktık san <laughs> sanki.
Ben ben üç gündür
Evet biraz erken çıktık.
Biraz çay molası
ben üç
Çok çok on dakika.
herhalde.
ya Mike ben üç gündür Ali abiyle beraber buralardayım karanlıkta.
Hı. Heh.
Balık gelecek diyor ama gelen yok giden yok.
Evde tüp biter kardeş, balık gelir mi?
Gelmez.
E, bir de tüp mevzusu var arkadaş.
Gelmez.
<laughs>
Dün dün ikaz ettim.
Ben ne güzel balığımı
Sakın balıktayken tüp mevzusunu açmayın.
tüp mevzusu.
Tüp demek yokluk demek.
Doğru söylüyorsun. Evet.
Eski dönemlere gidiyor.
Aynen öyle. Balık gelmiyor.
Tüp deyince balık da gidiyor. Yokluk dönemi geri dönüyor gidiyor. Açık burada yoktur.
Tüp bir de ağır ya. Ağır oluyor ya. Tüp biraz ağır ya.
He biraz ağır. Aynen.
Ağır oluyor Mike.
Aynen tüpe gerek yok.
<laughs> Tüpe gerek yok.
Şimdi atıyoruz. Bak. Alıyoruz baba.
İnşallah kardeş, inşallah, inşallah,
Ha.
İyi hadi bakalım.
inşallah çevirebilirsek.
Giş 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 giş.
İşte bir de o var.
Bak benim benim makinenin sesini biliyorum dedi.
Umut, umut.
Kulaklığını getirdin mi sen?
Kimse bir de o var.
Getirdim dayı.
Balığı çevirmek önemli.
He.
Çeviremiyor.
Aynen aynen. Çevireceğiz inşallah bugün.
O kadar büyük balıklar.
Bugün, ha, bugün
Umut yoksulun ekmeği arkadaşlar.
Evet,
Size
çevirmeyi düşünüyoruz.
beklentimiz var.
size rast gelsin.
Aa, aydınlanıyorum lan.
Evet.
Bu ben ben, ben bu ikili bu ikiliden bir şeyler bekliyorum.
Gençlerimizden, gençlerim.
Yani bir çıkış bekliyorum bu ikiliden.
Aynen gençlerimiz de geldik.
Beklentimiz var kardeş, beklentimiz var.
Evet gençler de e, bugün Atçek'e geldiler. Haluk ve Hüseyin
Evet.
Boydak teyzeoğlunun evlatları inşallah bugün bugünden sonra onlar da Atçek'e başlıyorlar.
Boyda. Aynen.
Zaten yapıyorlardı ama artık bugünden sonra büyük balık peşine onlar da düşüyorlar.
Evet. Bu saatten sonra. Evet.
Dayıları gibi.
Ya ben kimse yok diye burada Papanol'e gidemiyorum ha.
Aynen.
Her gün harika levrek suyu var. Her gün harika levrek suyu var.
Evet.
Gidemiyoruz.
üç yüz altmış beş gündür ben buradayım. Daha bir tane levrek tuttu.
<laughs> Bugün akşam levrek yiyeceğiz. Akşam.
Ben her zaman levreğimi alıyorum kardeş. İhtiyacım olduğu kadarını alıyorum ben.
Evet. Sen Ali, Ali Baba,
Fazlasına ihtiyacım yok zaten.
Allah Allah.
Ali Baba'nın her zaman bir gün bir tane levrek kesin.
Gören de zanneder papada levrek ağacı var.
Her zaman. Hayır değil o şeyi eskileri hatırla. Orada Ali Baba'nın her zaman bir tane levreği vardı. Kayalıkların orada.
Ya teyzeoğlu, teyzeoğlu bu mevsimlerde sen izine gelirdin.
Evet.
Hatırla Nisan, Mayıs.
Mayıs levreği derler bak.
He, he.
Eskiler ha bak.
Heh.
Mayıs ve Kasım.
Bir de bir de sen Mayıs'ta kıyıdan Ne yakalardın?
O hatırlıyor musun? Botla çıkacaktık.
Suyun ağzında.
Acı suyun ağzından bir tane akya aldın.
He ya.
Altı buçuk kilo mu geldi? Yedi buçuk kilo mu geldiydi?
Yo bota sığmadı.
Biz botlaydık, Ekrem'le geldik.
Bota diyorum pardon. Ee, buzluğa sığmadı.
Buzluğa sığmadı.
He, buzda sığmadı işte, beraber çıktık.
Kıyıdan.
O zaman İlker vardı. Lan İlker diyorum İlker. Lan bir gidiyor bir geliyor. Lan bu ne diyorum arkadaş. İlker'i kaldırana kadar.
Daha ava başlamamışız.
Ya ne kadar bağırdım, boğazım ağrıdı ya. İlker'i getirdim neyse, İlker kepçeyle gel, gelene kadar ben zaten çektim. Çelik teli sıyırdı ya. yedi kilo geldiydi.
Mike, benim balığı nasıl kaçırdın kıyıdan?
Böyle sürprizler açık.
He ya. Ondan sonra bunlar botla gitmiş.
Hiç sıfır.
Ben kıyıda oturdum. Aldım ya yedi kilonu.
He, yeter. Ne yapacağım baba?
Ayak ayak üstüne attım.
Oh.
Dayızoğlu ne yaptın? Dayızoğlu dedim, buzluğa bir bakarız dedim.
Bir soğuk su ver diyor, soğuk su.
Dayızoğlu buzluğu bir açtı. Ekrem de vardı o zaman. <laughs> Dedi ki bu ne lan dedi.
He, balık bize gelecek kardeş.
He.
Söyle.
Bu ne lan dedi.
Valla Ali abinin üç gündür duyduğum en güzel lafı bu. O balık bize gelecek.
Gelecek.
Biz gidemiyoruz kardeş, yasak var.
Aynen. O mecbur.
Ali Bey, yasak var. Eviniz neredeydi sizin? Eviniz...
Evimiz daha şu arkadaşlar.
<laughs> Evimiz burada.
Şu ışık bizim balkon ışığı.
Işığın olduğu yerler evlerimiz.
Balkona çıktık zaten biz de.
Balkon
Ha
Evet, aynen.
ışığı.
balkon bak bak terastayız şu an.
Terastayız. Bak, bahçedeyiz. Evet.
Şu an bahçedeyiz.
Hadi bak.
Hadi rastgele.
Rastgele o zaman.
Hadi rastgele arkadaşlar.
Başlıyoruz. Adamsın be teyze oğlum. Babanı al, babanı. Sarı kuyruk mu Mike? Adamsın be. Hopper mu Mike?
Harikasın be. Cepleyi nasıl lan oldu?
Kepçe almadık Mike. Buradan şuradan geleceksin. Mike oraya alırsan şu olur ha. Kırarız. Kopartırız.
Ya da ben çekileyim mi lan? Buradan şeye doğru.
Ha ha oradan mı alalım?
Tarafa doğru.
Buradan alayım dur. Sen oradan.
O nasıl bir şey ya?
E, diyorum ama size. İnanmıyorsunuz.
Oo.
Ali abi dedi ki o balık buraya gelecek dedi, geldi.
Geleceğim kardeş.
Bot o kadar gelebildik de.
Oo.
Mike sen hoş gelmişsin.
Hoş bulduk teyze oğlu. Bana hoş geldin dedi ee, sarı kuyruk kardeşim.
Süpersin. Süpersin.
Geliyor.
Sağa doğru gidersen bence daha güzel olur ama.
Sağa mı gideyim sola mı?
Sen şuraya mı?
Sola çekeyim bence.
Havuzun içine mi?
Havuzun içine çekeyim.
He? Tamam, yavaş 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 geç o zaman baba.
Bu tarafa mı?
Yani o tarafta. Baban o tarafa geçerse ben de arkasından atayım. Haluk devam et abi, tamam mı kayda? Yakından at. Gel şuraya gel.
Yavaş yavaş bu tarafa kay bakalım.
Yavaş yavaş geleceğim. Şimdi o da dinleniyor. Geliyorum yavaş.
Yavaş yavaş bu tarafa gidiyor baba. Yavaş yavaş bu tarafa gidiyor. Ahmet, balığın üstündesin Ahmet.
Ahmet.
Ya balığın üstündesin Ahmet.
Teyze yanlış yerdesin.
Dur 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 dur. Acele etme, acele etme, acele etme. Acele etme.
Çok iyisin. O tarafa gitti.
Teyze olan balık sağa gidiyorsa sağ tarafa gidelim keşke oğlum. Taşlara sürtmesin burnundaki taşlara.
O tarafa gitti ya.
O tarafa git, sen de git.
Ben de gideceğim.
Sen de o tarafa git abi.
Ya Mike harikalar yaratıyorsun.
Harikalar ya.
Ali abi acaba kepçeyi getirsem mi ya?
Babam balığı bir alsın ondan sonra.
Ya eskilerden kim kalmış be?
Eskilerden almış gelecek o. Ayağımın içine güzel su doldu. Ama olsun.
Dolsun.
Ayağa su kaçmazsa balık yakalayamıyorsun.
Ya Leyzo. Takarken de sana sordum. Fujin mi bu dedim. El Nino. Yapıştır dedim. Allah'ına kurban seni. Helal olsun.
Ay, geliyor.
Bence yavaş yavaş geriye doğru gitsek.
Heh.
Yavaş yavaş yavaş. Hiç acele etme. O, birazcık daha uğraş burada istersen ondan sonra.
Dur. Orada var mı?
Evet. Taşın üstüne çıkıyor.
Taşın üstü. Gel o tarafa bebeğim. Gel gel gel.
Güzel bir sarı kuyruk. Evet.
Şeyde Ali Baba kepçe yok muydu ya?
Gelsin elimizle alırız ya ama şurada.
Yavaş yavaş Mike, yavaş yavaş. Hadi. Hala kalam alıyor ya. Ne oldu Mike?
Harika, bu tarafa geliyor.
Taşa gitmesin o tarafa.
Aynen.
Ah, geliyor, çıkıyor suyun üzerine. Evet, bayağı yoruldu zaten ya.
Aynen da yoruldu. Geliyor. Bu tarafa çekiyorum.
Evet. Tamam Mike. Süpersin.
Bu tarafa geliyor.
Güzel bir sarı kuyruk be.
Aa. Harika.
Ağzının altında. Şuraya getirirsen, birazcık geriye çıkarsan alırız Mike.
Aynen aynen.
Çok iyi be. Acele etme. Güzel balık. Aha, kaydı Mike elimden.
Bak, gel gel gel.
Suda soranlar.
Oynattım mı? Derin geliyor ya ayağımızı.
Evet.
Acele etme abi, acele etme. Al.
Oğlum.
Şuralara geç bakayım paşam. Bizi ikimizi bir al babayı. Gel.
Şöyle. Zaten su taş bak her tarafıma.
Baba bu küçüğü ha.
Şöyle çıkayım.
Paşa çık ha.
Bu küçüğü küçüğü.
Şuraya paşa çık. Yakına gel, yakına gel. Hadi. Evet.
Yorulduk ama.
Gel.
Harika.
Gerçekten efsane balık.
Efsane.
Çok iyi.
Süper.
Eline sağlık Mike. Çok güzel balık.
Çok güzel ya.
Gerçekten kıyıdan e, bu mevsimde alırız demiştik.
Evet.
Gerçekten aldık ya.
Evet.
Evet. Mike, ben balığı çıkarıyorum.
Harika.
Sen devam et.
Kameraman oğluma da teşekkür ediyorum. Daha iyi Ali abi.
Evet Mike, ilk balık yorumlarını alalım.
Ayağım var ya.
Evet, ilk balık Özkan daha ikinci atışta balığı aldı.
Gelsin lan bana ya.
Şimdi devam ediyoruz ama hayvanlar biraz dağıldı.
Ya.
Mücadele biraz sert geçti. Gerçekten kıyıdan böyle bir balığı çıkartmak da Feyzioğlu'na yakıştı yani. Güzel oldu. Evet.
Avda bu sabah çay keyfi ve sabah sohbetler de güzel oluyor. İnsan, insanın uyku mağrurluğunu atıyor.
Aynen.
Evet, bugün sabah erkenden kalktık. Ben üç gibi falan kalktım. Ee, işte sahur, sahurdan sonra sahura mütakip kalktık.
Dört buçuk gibi de biz de kalktık, hazırlıklarımızı yaptık.
Evet, çayımızı demledik. Geldik Ali abinin evinin önünden. Bizim evde zaten az geride. iki yüz metre geride. Ee, Ali abiyle beraber olta atmaya başladık. Daha teyze o ikinci atışında bindirdim balığı.
İndirdik.
Evet. Ee, güzel bir balık yakaladık.
Sarı kuyruk aldık güzel bir kıyıdan. Çok güzel bir boy. Arkadaşı da gösterelim Mike. Çok güzel bir av oldu. Şey, keyifli, kısa ve keyifli bir av oldu. Güzel bir balık gerçekten.
Çok güzel.
Zaten aldın aldın. Ya aldın ya kaçırdın. Başka şansın yok.
Bir tane.
Ha, bir tane. Bir şansın var.
Ben üç, üç kişiyiz ya. Belki hani biri aldığında öbürü de alır diye attım. Hatta ikinci de dolaşacak baktım, oltayı bıraktım elimden. Yani.
Aynen.
Diğer hayvanlar bunun arkasında geziyordu.
Çok gezdirdi.
Evet.
Buna yakın atsan alırdın.
Evet.
Evet. Çok güzel bir hayvan.
Güzel çayımızı yudumluyoruz.
Avı sonlandırdık bu arada.
Avı sonlandırdık.
Av sonlandı.
Keyfimize bakıyoruz şu an.
Evet.
Sabah kahvelerimizi de içeriz. Biraz uyuruz.
Bu arkadaş da dinleniyor burada.
Evet, dinlensin o da orada.
Bu da burada dinleniyor.
Gerçekten. Ali abicim teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Güzel bir av oldu. Evet.
Evet, güzel bir av oldu. He, benim işim suyu gözlemlemek. Balkonda otururum, kahvaltımı yaparken gözüm hep sudadır. Sudaki hareketlerdedir. Balıkların böyle heyecanlanışındadır. Balığı öyle buluyoruz. Balığı öyle takip ediyoruz. Başka türlü balığı bulmanın imkanı yok. Suyun altını göremezsin.
Evet.
Mecbur sudaki hareketleri sezinleyeceksin. Onlara bakacaksın. Onları takip edeceksin. Öyle yaptığın zaman balığa ulaşıyorsun zaten. Başka türlü ulaşma şansın yok.
Ya haftalardır Papa'ya gidiyor Ali abi. Gidiyor geliyor, elinde bir şey yok. Bir gün elinde böyle bir sarı kuyruk görsem yok mu? Ondan önce yolda beklerim ertesi gün. <laughs> Otobüs durağında bekler gibi beklerim.
<laughs>
Abi hoş geldin derim.
Ben arkadaş iki tane akya aldım oradan. iki bin yirmi bir yılını söylüyorum. İki tane akya aldım kapıdan.
Papanın kayalıklarından değil mi? Ha.
Ee, üç,
Ama akyaları biz görmedik Ali Bey. Bunları görmedik yani. Geçerken Ahmet balkondan şöyle geçerken Ahmet dese ertesi gün sabah yok mu?
sen belki de yoktun veya avdayın, avdasındır.
Fabrika işçisi gibi durakta beklerim Mike aşağıda. <laughs> Vallahi beklerim.
Hayvanın orası uğrak yeri.
Evet.
Uğruyor, kayboluyor. Ama burada süreklilik arz eden bir şey var. Sabah beşte geliyor hayvan. on dakika, on beş dakika oyalanıyor, ondan sonra gidiyor, kayboluyor.
Kaşığı versene oğlum ya. Kaşık.
Daha gün boyu yok.
Boş ver. Ha buradaymış, babadaymış, tamam.
Gün boyu suyu takip ediyorum. Diyorum acaba akşam beşte de yapar mı?
Akşam saati he, akşam suyu.
He, yap, yok.
Yok.
Ali abi o tarafa mı denesek acaba akşam? Hani dalga oluyor ya, acaba o tarafa geçiyor olabilir mi? Pa papanın öbür tarafına.
E, papan orayı olabilir ora. Hareketli su.
Eğer işimiz olmazsa bakarız durumumuza göre.
Denemek lazım. He.
Değerlendiririz.
Ben tekim diye gitmiyorum abi. Papanın orada e, keskin kayalar var.
Ne olur ne olmaz düşsen şey yapsan yanında bir e, yoldaş olacak tabii ya.
Düşsek elimizi ayağımızı kırarız. Gençken saat üçte kalkıyordum.
He.
Geliyordum tek başıma avlara, hiç gözümüzü budaktan ayırmıyorduk, şey yapmıyorduk.
Ama yaş ilerliyor.
Çocukmuyorduk. Ama şimdi öyle değil baba. Yaş ilerliyor.
Uf, çok güzel balık ya. Gerçekten efsane balık. Ya Mike, harbi. Üç gündür peşindeydik bu balığın.
Evet.
Üç gündür. Gece karanlığında.
Sonunda aldık.
Evet. Sonunda balığı aldık.
Bize nasip oldu.
Ellerine sağlık teyze oğlum. Ellerine sağlık gerçekten. Gençlerle beraber geldiğimiz avda güzel bir balık aldık.
Evet.
Darısı daha güzelleri sizin olsun. Çok iyi balık gerçekten.
İnşallah.
Mike tut da bir.